Biz standart ürün yapmadığımız için kendisinin kendisinin ihtiyacını özel hisseden, özel ürünler isteyen müşterilerimiz bir şekilde bizi buluyorlar. Onların istediği şey kendi kullanım alanlarında başkasında olmayan, kendine e, has çizgisi olan, kendine özel kullanım e, şablonu olan mobilyalar istiyorlar. Bunların ihtiyacı nedir? Zaten bunlar kendi kendilerini çok kolay ifade ederler. Derler ki işte bizim yerimiz şu kadar metre, bizim burada işte klasik halılarımız var, klasik perdelerimiz var. Bunlarla rahat kullanabileceğimiz kanepeler istiyorum. Bu kanepede ben soft kumaşlar isterim. İşte yine mat, ipek mat, buz mat, cilalar isterim. Eğer bir tanımlama varsa ona uygun üretim daha kolay. Tanımlama yoksa o zaman bizim e, e, mimarlarımız devreye giriyor. Ona uygun çizgiler, ona uygun e, projeler çiziliyor. Birinci derecede projelere kabul edildikten sonra örneklemeler yapılıyor. Mesela koltuk istiyor. Bir koltuğu hanımefendinin istediği tarzda, istediği kumaşla döşüyoruz. Ona sunum yapıyoruz. Geliyorlar, oturuyor, bakıyor ve dediğim gibi işi çok iyi bilenler var. Geçenlerde bir müşterim geldi. Kanepeye, koltuğa oturdu, baktı. Dedi bu çok güzel ama çok dik. Biraz daha aşağı yatırır mısınız? Ne kadar olsun? Bu sefer biz ayaklarla oynamaya başlıyoruz. Bu yok diyor. Ben diyor bu rahatlığı ayaklardan değil diyor. Sırttan istiyorum. Ondan sonra oradaki minder ayarlamaları yapıyoruz. Ondan sonra tamam böyle olsun diyor. Yani bizim e, bize gelen müşteriler ne istediğini bilirler. Onlar bilmezlerse veya aradıklarını bulamazlarsa biz onların istediği gibi ürünler yaparız. Üretimler yaparız. Ama tabii yaparım diye yola çıkarsınız, müşteri beğenmezse o zaten bir facia. Onun için müşteriyi iyi analiz etmek lazım. Ne istediğini iyi bilmek lazım. Ve onun için bizim şahit e, parçalar dediğimiz işler yaparız. Yani sandalye istiyor, bir restorana sandalye yapıyorum. Önce örnek bir sandalye yaparım, iki tane sandalye yaparım. Bir tanesi onlarda durur, bir tanesi bende durur. Onlara uygun cilalar yapılır, kumaşlar yapılır. Yani müşteri ne istediğini bilirse bizim işimiz daha kolay. Eğer ne istediğini bilmezse o zaman onun istediği gibi çalışmalar yapıyoruz. Ve mutlaka güzel bir yerde de buluşuruz.